Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere özellikle son zamanlarda uykuya dalmakta zorlananlar için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir takviyeden bahsedeceğim. Melamoon melatonin salınımı sağlayan tablet. Ben bu ürünü hem merakımdan hem de uykuya geç dalma problemim olduğu için denemek istedim. Melatonin zaten vücudumuzda doğal olarak salgılanan bir hormon. Özellikle akşam saatlerinde artıyor ve beynimize uyku zamanı geldi sinyali veriyor. Ama stres, ekran ışıkları, yoğun tempo gibi nedenlerle melatonin üretimi azalabiliyor. İşte bu noktada Melamoon gibi takviyeler devreye giriyor. Bu ürünün en önemli özelliği, kontrollü salınım sağlaması. Yani öyle anlık etki edip hemen geçmiyor, tablet yavaş yavaş çözünüyor ve melatonini gece boyunca düzenli şekilde bırakıyor. Benim gibi geceleri sık uyanan biriyseniz bu çok önemli. Çünkü sadece uykuya dalmak değil, uykuda kalmak da bir mesele. Kullanımı oldukça basit. Ben genellikle yatmadan yarım saat önce bir tablet alıyorum. Aç ya da tok fark etmiyor ama ben tok karnına içtiğimde daha iyi hissettim. İlk birkaç kullanımda etkisini net olarak hissetmesem de 3. veya 4. günden sonra farkı gördüm. Uykuya geçiş sürem azaldı, sabaha kadar deliksiz uyuduğum günler arttı. En güzel tarafı ise sabah uyanınca sersem bir halde olmuyorsunuz. Bazı uyku ilaçları gibi sizi yormuyor ya da güne kötü başlamanıza neden olmuyor. Hatta sabahları daha dinç ve net kalktığımı fark ettim. Yan etkisine gelince, ben herhangi bir yan etki yaşamadım. Ama yine de düzenli ilaç kullananlar, kronik rahatsızlığı olanlar ya da hamileler doktora danışmadan bu tarz takviyeleri kullanmamalı. Kısacası, Melamoon melatonin tableti benim uyku kalitemi yükseltti. Eğer sen de uyumakta zorlanıyor, gece boyunca sık uyanıyor ya da sabah yorgun kalkıyorsan bu ürünü deneyebilirsin. Elbette herkesin vücudu farklı tepkiler verebilir ama bende olumlu bir etkisi oldu diyebilirim.